İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca P K K K C K terör örgütünün Halkların Demokratik Kongresi yapılanmasında faaliyet gösteren yerel seçimlerden sonra kent uzlaşısı kapsamında bazı belediyelere yerleştirildikleri tespit edilen şüphelilere yönelik soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında aralarında Kartal ve Ataşehir Belediye Başkan Yardımcılarının da bulunduğu on şüpheli savcılıktaki ifadelerinin ardından tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Şüpheliler arasında bulunan Sancaktepe Belediye Meclis Üyesi Elif Gül'ün dijital materyallerinde yapılan incelemede kızı Dilan Gül'ün iki bin on üç yılında P K K terör örgütüne katıldığı belirlendi. Elif Gül'ün kızı Dilan Gül'ü eşi Fethi Ahmet Gül'le birlikte iki bin on dört yılında P K K'nın kırsal alanında ziyaret ettikleri anlara ilişkin fotoğrafları ortaya çıktı. Dilan Gül'ün ise halen terör örgütü üyesi olmak suçundan arandığı öğrenildi. Gül'ün dayısının oğlu İshak Özçaktu'nun ise P K K terör örgütünün İstanbul, Kayseri ve Ankara'da gerçekleşen terör saldırıları talimatını verdiği ve iki bin on dokuzda sınır ötesi harekatta etkisiz hale getirildiği öğrenildi. Yine Gül'ün teyzesinin kızı olan Halime Özakti'nin bin dokuz yüz doksan dörtte terör örgütüne katıldığı ve Kuzey Irak'ta bulunduğu belirtildi. Ayrıca H T S kayıtlarının incelenmesi sonucu Kartal Belediye Başkan Yardımcısı Cemalettin Yücel'in, Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı Livan Gür'ün ise elli iki terör şüphelisiyle irtibatının tespit edildiği öğrenildi. Yüksel ve Gür'ün iletişim kurdukları şüpheliler arasında sekizinin terör örgütüne üye olmak suçundan arandığı, sekizinin ise aynı suçtan cezaevinde olduğu belirlendi.